Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Ee, teknoloji alanındaki girişimlerden, e, bizim gibi girişimlerin yaşamış olduğu avantaj ve dezavantajlardan, e, teknolojide Z jenerasyonunu yönetmekten e, ve bir de ihracattan bahsedebiliriz.
Çok güzel. Peki Mens Mobile kurucusu ve genel müdürü Aslı Direkçi İlhan kimdir? Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii, e, ben seksen iki doğumluyum. Yıldız Teknik Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği mezunuyum. Aslen Mardinliyim. Annem babam ikisi de Mardinli. Ee, yaklaşık iki bin on iki yılından beri e, teknoloji alanında çalışıyorum. on yılı profesyonel hayat, e, iki bin on üçten itibaren de kendi işimi yapıyorum.
Ne güzel.
Evet, e, güzel. İkisi de çok farklı tecrübeler kazandırdı bana. Profesyonel hayatı girişimci olacak kişileri kesinlikle tavsiye ediyorum. E, gençler girişimci olmayı çok tercih ediyorlar. Ama öncesinde belli bir süre profesyonel hayatta çalışmak, bir çevre kazanmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Tabii, deneyim önemli. Sonra uyguluyorsunuz, donanım sahibi oluyorsunuz, tecrübelerinizi aktarıyorsunuz.
Doğru.
O da çok güzel bir deneyim.
Evet.
Tebrik ediyorum, başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Peki teknoloji alanında kurulan girişimlerin yaşadığı süreçler, avantajlar, dezavantajlardan bahseder misiniz?
Tabii, tabii. Şimdi her şeyden evvel e, bizim benim şirketim iki bin on üç yılında kurulmuş bir şirket. E, o zamanın ekonomik konjonktürüyle şu anın ekonomik konjonktürü arasında dağlar kadar fark var.
Bizim konjonktürümüz devamlı değişir zaten ülke olarak.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
Ee, tabii ki girişimler sermaye gerektiren e, kurumlar ve öncesinde e, girişim yapacak kişilerin finansal akışlarını çok iyi analiz etmeleri ve planlama yapmaları gerekiyor. E, buna e, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde yapılan planların çok daha detaylı ve ince e, analizlerinin iyi yapılması gerekiyor. E, en temel zorluğu bu. Bir girişimin nakit akışının e, o şirket e, başa baş, tabii, aynen.
Evet. Bir temeli olacak, değil mi? Muhakkak bir sermayesi olacak.
Kesinlikle. Başa baş noktasına gelene kadar o girişimin finansal olarak yaşıyor olması gerekiyor. Ee, burada şöyle bir avantajı var Türkiye'nin artık. Tabii ki kurun yüksekliğinin dezavantajları mutlaka var.
Evet.
Ama e, biz kendi yaşadığımız tecrübede ihracatımızın arttığını gördük.
Tabii.
Zaten e, her iş, her krizin bazı firmalara artıları da olur.
Muhakkak.
E, bizim gibi teknoloji işi yapan firmalarda ben bunun artı değer olduğunu düşünüyorum.
Ne güzel. Tabii yurt dışı için bir avantaj bu.
Doğru, kesinlikle aynen öyle. Ee, burada bir de dikkat edilmesi gereken Türkiye'de, Türkiye'de yatırımcılar ve melek yatırım ağları e, teknolojik yatırımları çok fazla irdeliyorlar. Dolayısıyla gençler e, şu şekilde de yola çıkabiliyorlar. Biz işte bir fikir sunarız, daha sonra gideriz bir yatırım alırız, bu yatırımla da büyürüz. Evet, çok güzel bir plan. E, ama e, ben şuna da dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Yatırım almak çok kolay değil Türkiye'de.
Tabii ki yani güzel bir projeniz olacak, ikna edeceksiniz. Yani karlılığı da olmalı.
Evet. Aynen öyle, aynen öyle. Bilhassa Türk melek yatırımcıları ikna etmek E, bence bir müşteriyi ikna etmekten daha zor.
Ah, daha zor tabii, doğru.
Evet. Orada harcanacak enerjinin e, doğrudan müşteriye harcanması ya da bir yazılıma harcanmasını ben daha doğru buluyorum.
Tabii. Evet.
E, zaten e, bizim firmamız yüzde yüz kendi sermayemizle kurulmuş ve kendi sermayesiyle büyüyen bir firma.
Ne güzel. Bu çok güzel bir avantaj bu.
Evet, kesinlikle, aynen öyle.
Tebrikler. Yani kimseye ihtiyaç duymadan bir altyapı oluşturdunuz. Ondan sonra projelerinizi üretip teknolojiyi geliştirip e, ihraç da ediyorsunuz.
Evet, evet. Daha çok zaten bizim e, gelirimizin yüzde sekseni ihracattan geliyor. Yurt dışına yazılım danışmanlığı veriyoruz.
Çok güzel.
İlk kuruluşumuzda da yine böyle Amerika'da New York borsasına kote olmuş bir firmanın Türkiye'deki mümessilliğiyle başladık.
Çok güzel.
Ben orada bir anımı anlatmak istiyorum.
Lütfen.
Ben şirketi kurduğum zaman yirmi dokuz yaşındaydım ve gençtim.
Bravo.
Nasıl olacak, yapabilecek miyim? Ailemizde tabii kendi işini yapan büyüklerimiz var. Onların da desteğini aldık. Hem yani daha çok mentor olarak.
Evet.
Çok düşünüyordum. Sonra o firmanın hem kurucusu hem de genel müdürü Türkiye'ye geldi ve benimle bir toplantı yaptı. Ben ona gittim. Eric, biliyorum adı Eric, Eric Dresselhuys, şu anda E S S'in genel müdürü.
Evet.
O, o da çok büyük bir firma, Amerikan firması, storage alanında hizmet veren. Ben çok gencim ama seninle beraber çalışmak istiyorum dedim. Eric bana dedi ki Aslı, Silikon Vadisi'nde senden çok daha genç çocuklar milyon dolarlık işler yapıyorlar. Ben o gün dedim ki evet, biz kendimizi belki çok e, güvensiz hissediyoruz ama aslında bizim yaşımızda çok daha başarılı insanlar da var. Ve yola çıktık Erik'le beraber.
Evet.
Her zaman da bana hem mentor olarak hem de bir iş ortağı olarak çok destek oldu. Dört sene boyunca da burada Türkiye'de onların işlerini yaptık ve benim için e, çok önemli bir deneyimdi.
Harika. Zaten teknolojinin merkezi Amerika, değil mi?
Evet.
Ve orada girişimcilik çok önemli. Söylediğiniz gibi genç girişimcilere de çok önem veriliyor.
Evet.
Harika bir süreç. Peki teknoloji alanında ihracatta Türkiye'nin durumu nasıl? Biraz değerlendirme yapmak ister misiniz?
Şimdi şöyle, ihracatta aslında bence bu son üç senede biraz daha iyiyiz. Ee, ama beyin göçü de veriyoruz.
Maalesef. Tabii şartlarımız güzel değil burada.
Evet, bu da ya hem öyle hem de gençlerin bir Avrupa sevgisi ya da bir Amerika sevgisi oluyor.
Tabii var.
Orada her, evet.
Batı'ya gideyim, orayı göreyim, orada yaşayayım veyahut da yerleşeyim.
Çoğunlukla da öyle oluyor. Biz de mesela e, çalışanlarımızın gitmesini çok fazla istemiyoruz. Daha çok e, online olarak remote destek ver, vermelerini istiyoruz ve Türkiye'de kalmalarını istiyoruz.
Evet.
Bana sorarsanız ben dünyada seksen tane farklı şehre gittim. on bir kere Amerika'ya gittim. altı kere İngiltere'ye gittim. Hem iş için gittim hem de e, kendim turist olarak da gittim. Ya, tabii bu benim kendi görüşüm. E, gençlerin görüşleri farklı olabilir ama bence taş yerinde ağırdır.
Evet. Kesinlikle.
E, ve e, sonuçta biz burada bir eğitim alıyoruz.
Bence de.
Ülke bize bir yatırım yapıyor. Ailelerimiz bize bir yatırım yapıyor. E, ve tabii ki bu yatırımın bir karşılığı olması gerekiyor. Yani her şeyi bir anda böyle yakıp yıkıp da gitmek benim açımdan doğru bir tercih olmadı. Yoksa benim aslında Green Card'ım vardı, vardı.
İmkanınız vardı.
Benim Green Card'ım da vardı.
Tabii büyük avantaj.
Aynen öyle. Ama Yani ne Amerika'da ne de Avrupa'da full tam zamanlı yaşamayı tercih etmem. Ama gitmeli gelmeli işler ya da işte yurt dışına çalışmayı ya da insanın hayatında belli süreler yurt dışında belli bir süre bulunmasını kesinlikle öneriyorum.
Tabii. Tabii o bir tecrübe çünkü.
Evet.
Onu yapmak lazım zaten.
Aynen öyle. Bilhassa dünya görüşü açısından çok kıymetli.
Tabii vizyon katıyor insana.
Kesinlikle evet. Hem vizyon katıyor hem de başka insanların iş yapış şekillerini öğreniyorsunuz.
Evet.
Biz neden, yani mesela bir Amerika'nın neden bizden daha ileri olduğunu, neden bizim bazı alanlarda ileri olmadığımızı da anlıyoruz. Yani ileri olmadığımızı da demeyeyim de neyi daha iyi yapmamız gerektiğini böyle bu şekilde ziyaretler ve ortak çalışmalarla daha iyi insan idrak edebiliyor.
Tabii. Tabii orada çünkü kurulmuş bir sistem var. Biraz o e, sistemi anlamak o da önemli.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani aynılarını uygulamaya çalışmak bu da güzel. Çünkü rol model oluyor, değil mi?
Kesinlikle.
Bakıyorsunuz, e, gözlem yapıyorsunuz, öğreniyorsunuz ve burada tatbik ediyorsunuz. Çok önemli.
Çok önemli, evet. Ee, şu anda mesela bizim en son bitirdiğimiz bir İngiltere projemiz oldu. Ee, geçen hafta bitirdik. Ee, orada işte farklı farklı ülkelerden e, yine Hintlisi, Türkler de vardı. Farklı ülkelerden danışmanlar, yazılım danışmanları da vardı.
Evet,
Ortak bir proje yürüttük. Ben iş hayatında yirminci yılımı çalışıyorum ama o üç aylık projede ciddi şekilde bilgi kazandım.
ne güzel.
Hem iş, yani teknik olarak donanımım arttı, hem de ya böyle bir iş yapış şekli de varmış, buranın da artıları varmış. Bunları orada e, deneyimleyerek öğreniyoruz. Zaten özellikle teknolojide öğrenme süreci bitmez.
Tabii ki. Çünkü dünyada devamlı yeni teknolojiler geliştiriliyor, değil mi? Dünyayı da takip etmek lazım.
Kesin.
Hintliler de çok iyi, değil mi? Dünya çapında.
Evet, e, ona da ona da gelelim. E, biz mesela şu anda Hint, Hintliler I T sektörünün e, aslında lideri.
Evet.
E, geçenlerde benim Ürdünlü bir arkadaşım var. E, o da işte, yani arkadaşım dediğim yaşça da büyük, Cambridge Üniversitesi'nden mezun, çok değerli bir arkadaşım. Onun oğlu da e, işte İngiltere'de çok büyük bir firmada çalışıyor. Onunla da konuşuyorduk. Dünyayı acaba Amerika mı yönetiyor yoksa Hintliler mi yönetiyor?
<laughs> Evet.
Çünkü e, Google'ın C E O'su Hintli, e, bütün diğer teknoloji firmalarının C E O'ları Hintli.
Tabii. Hep çok önemli. Evet.
E, ama bana sorarsanız Hintlilerin e, yerini Türkler alabilir.
İnşallah.
Evet.
Şahane olur.
Evet, inşallah ben de öyle inanıyorum.
Evet.
Hintlilerde ve bu bir Çinlilerde de var. Orada çok ciddi bir rekabet var. Bu rekabetin getirdiği I T sektöründe de herkes çok çalışıyor. Ve çok çalışmanın bir must olduğunu oradaki insanlar biliyorlar. Bizde koşullar bilhassa aileler gençleri çok fazla motive ettikleri için ve çok fazla tolere ettikleri için gençlerin çalışmakla ilgili bazen Hintliler, evet, aynen öyle.
Sorunları var. Ama Aziz Sancar ne demiş? Ee, çok Güzel, değerli bir sözü var. Ben çalışmaya inanırım. Yani zekadan çok çalışmaya önem veriyorum.
Aynen.
Yani çalışmanın ne kadar önemli olduğunu vurgulamış.
Evet, kesinlikle. Ee, bu bu çok önemli. Mesela biz e, ekipteki arkadaşlarla çalıştığımız zaman ben şirketin hani kurucusuyum. Ya onlar yapsın, ben işi yönetirim gibi bir yaklaşım hiçbir zaman olmuyor. Projeye ben de görev alıp aynı onlar gibi çalışarak e, devam ettiriyorum ve e, aynen, aynen.
Çok önemli. Ekip ruhu bu, değil mi?
E, Kesinlikle.
İçinde olacaksınız.
Bunu mesela bazen soruyorlar. Yani siz neden bu kadar işin içine giriyorsunuz? Neden bizimle beraber bu kadar yoruluyorsunuz? Müşteri de soruyor. Ben de diyorum ki yani ben o ekibin başındaysam ve o ekip e, buna inanacaksa önce benim inanmam gerekiyor.
Evet.
E, benim yapmadığım bir şeyi çalışanımdan yapmasını beklemek bana değişik geliyor. Yani e, burada bir te-
İdealist yaklaşıyorsunuz. Çok güzel.
e, ya evet ve çalışanların e, bunun değerini anladığını düşünüyorum. Hatta çalıştığımız müşterilerin bile önce yadırgadığını daha sonra nasıl oluyor diye ya evet bu daha mantıklı dediklerini düşünüyorum.
Şahane bir metot. Biraz yorucu ama.
Yorucu, yorucu, kesinlikle yorucu ama çok keyifli.
Ama yatırım bu yani kendinize, şirketinize güzel bir yatırım. Peki Z jenerasyonuyla çalışmak nasıl gidiyor? Onu biraz anlatır mısınız?
Ee, hem keyifli gidiyor hem de zor gidiyor. Çünkü Z jenerasyonu e, bilgiye çok çabuk ulaşıyor. Her şeye çok çabuk ulaşıyor.
Evet. Hı hı.
Hayata da çok çabuk ulaşıyor ve her şeyin çok hızlı olmasını istiyor. Ee, yani bunun için e, bizim kendi ekibimizdeki arkadaşlar aslında bence e, bu konuda şu an e, geçtiğimiz yıla göre bile çok gelişmiş durumdalar ve bazı şeylerin ne kadar zor olduğunu anladılar. Ama genel olarak biz bir üniversitenin kampüsündeyiz ofis olarak.
Evet.
Ben baktığımda gençlerin bir an önce işte başarılı olalım, bir an önce çok para kazanalım, Bitcoin'den para kazanalım, ha, kısa yoldan para kazanalım.
Kısa yoldan, sabırsız bir şekilde, değil mi? Hemen olsun.
Evet, aynen. Hemen olsun ama hemen olan şey hemen de biter.
Kesinlikle. Yani emek verilecek, bir aşamadan geçilecek, ondan sonra başarı gelir.
Ee, işte evet, aynen. Öyle olduğunda değerini anlayıp ona göre ilerlerler.
Tabii.
Ama hızlıca kazanılan para hızlıca da harcanan paradır.
Tabii.
Ee, bu ayrıma varmaları gerekiyor. Burada ailelere çok iş düşüyor.
Evet.
Ailelerin gençlere etik değerleri oturtması gerekiyor. Bence firmaların da etik değer eğitimi vermesi gerekiyor.
Tabii.
Ee, ve e, gençlere şunu söylemek gerekiyor. Yani bir şeyleri sabretmeden elde etmek bir süre sonra o şeylerin bir an önce biteceğini gösterir.
Evet.
Yani ilk e, diyelim bir yıl bir şirkette çalışıyorlar. Ertesi yıl başka bir şirkete geçelim. Ertesi yıl e, öyle olduğunda o, o çalışanlar e, sektörde vazgeçilmez olmuyorlar. Onlar o işlerden vazgeçtiklerinde sektör de onlardan kolay vazgeçebiliyor.
Tabii ki kimse yeri doldurulamaz değildir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya bunları bilmeleri lazım.
Değil mi?
E, bunu bilmeleri, tecrübe edinmeleri gerekiyor ve bu alanda da ben bilhassa ebeveynlere çok iş düştüğünü düş- düşünüyorum.
Tecrübe edinecekler. Tabii.
Ben çektim, onlar çekmesin değil, onlar da çeksin. Yani çeksin derken evet,
Tabii görsünler yani emek vermenin ne kadar önemli olduğunu anlasınlar.
kesinlikle anlasınlar. O emeğin karşılığında kazandıklarında kazanmanın ne kadar değerli olduğunu anlasınlar ve başarının e, ins- e, emekle kazanıldığına ne büyük bir haz olduğunu anlasınlar ve sabır.
Tabii ki.
Hani burada sabır da önemli. Benim iş hayatında yirmi birinci yılım, az önce de söylemiştim. Hala çalışıyorum. Bir yirmi yıl daha çalışmayı düşünüyorum.
Vallahi nice yirmi yıllara diyorum.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Şahane, çok tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz Mens Mobile kurucusu ve genel müdürü Aslı Direkçi İlhan'dı. Katılımınız, bu güzel ve çok önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de e, sizlerle tanıştığım için çok memnun oldum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Aynı şekilde rica ederiz.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.